Bugün kolumuza taktığımız tansiyon aletlerinin arkasında tam üç yüz yıla yakın bilimsel yolculuk var. Bu yolculuk bin yedi yüz otuz üç yılında İngiliz bilim insanı Stephen Hales ile başladı. Hales canlı bir hayvanın atar damarına cam bir tüp yerleştirerek tarihteki ilk invaziv kan basıncı ölçümünü yaptı. Yıllar geçti. bin sekiz yüz doksan altı yılında İtalyan doktor Riva Rocci kola sarılan şişirilebilir manşon ve cıvalı manometre ile ilk modern tansiyon aletini geliştirdi. bin dokuz yüz beşte Nicolai stetoskopla dinlenen sesler sayesinde sistolik ve diastolik tansiyonun ölçülebileceğini keşfetti. Bu yöntem bugün halen kullanılmakta. bin dokuz yüz seksenlerden sonra dijital tansiyon aletleri geliştirildi ve tansiyon ölçümü artık evlere girdi. Günümüzde ise akıllı, kablosuz ve mobil uygulamalara bağlı tansiyon cihazlarıyla ölçümler saniyeler içinde yapılabiliyor. Kısacası basit bir tansiyon ölçümü bile yüzyılların bilimsel birikiminin sonucudur.